Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bana en çok sorulan sorulardan bir tanesinin cevabını vereceğiz arkadaşlar. Bu sorunu herkesin yaşadığını düşünüyoruz. Genel olarak yani kullanıcıların hepsinin bu sorunu bir kere de olsa ya da devamlı olarak da karşılaştığı bir sorun olarak düşünmekteyiz. O yüzden bu sorunun kesin çözümü bu videoda arkadaşlar. O yüzden bu videoyu hiç ileri sarmadan izlerseniz ve kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bu soru nedir?
Elektronik sigaralar neden likit sıçratıyor?
Evet.
Neden öksürtüyor?
Aynen öyle. Sorumuz bu arkadaşlar. Bütün yorumların altında belki siz de gördüyseniz e, neden likit sıçratıyor, neden öksürtüyor gibi sorular var. Bunun birçok nedeni var arkadaşlar. Şimdi size bu sebeplerden bahsedeceğiz. Ama bunun asıl ana sebebi arkadaşlar pamuklamadır. Yani mesela şu anda bizim elimizde e, bir adet e, R T A Zeus X var. Yani bu sarım, tel sarım, pamuklama yaptığınız bir atomizer. Bunlarda öncelikle bunu göstererek anlatacağım. Diğerlerinde de aşağı yukarı aynı sorunlar oluyor arkadaşlar. Yani şimdi atomizerimiz burada. Gördüğünüz gibi e, içerisinde bir adet e, şu şekilde bir aparat var arkadaşlar. Bunu likit, likit e, pamuklamayı yaptıktan sonra üzerine kapatıyoruz. Ve e, bu genel olarak zaten likitin sıçratmasını engelleyen ama likitin şu aralardan da yukarıya e, sıçratmasıyla ağzımıza, boğazımıza likitin gelmesi sorunu meydana geliyor. Yani pamuklamayı şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, şu şekilde bir pamuklama yap. Pamuklamada e, çok önem vermeniz gerekiyor. Eğer ki pamuklama çok sert olduysa ya da çok gevşek olduysa bu likitte bir sorun olacak. Likit ya sıçratacak ya da likit gelmeyecek. Likiti buradan emilim sağlayamayacağı için arkadaşlar ne olacak? Pamuk kuru kalacak. Kuru kalınca öksürtecek ya da çok aşırı fazla likit alacak gevşek olduğu için. Gevşek yaparsanız. O zaman da E, likiti sıçratacak, boğazınıza gelecek. E, sıçrayan likitin boğazınıza gelmesi sonucu da öksüreceksiniz e, ya da likitin o tadını ağzınızda hissedeceksiniz. O yüzden pamuklama çok önemli. Pamuklama nasıl yapılırla ilgili de detaylı videomuz kanalımızda var. Lütfen oradan pamuklamayla ilgili e, videoyu izleyin. Daha sonra da pamuklamayı o şekilde güzel bir şekilde yaparak e, likit sıçratımını azaltabilirsiniz. İkinci bir sebebi de tel arkadaşlar. Telin sarımı kötü olabilir. Tel yamulmuş olabilir. Telin e, şurada gördüğünüz gibi yan taraftaki vidaları e, gevşemiş olabilir. Bu vidaların e, gevşekliğini kontrol edin. Tellerin durumunu kontrol edin. Tel bitmiş olabilir ya da telin burada gördüğünüz gibi bu telde de biraz yamukluklar var. Bunları e, elinize alacağınız bir aparatla düzeltin. Azami şekilde düzgün olmasını sağlayın arkadaşlar. Daha sonra da pamuklamanızı yapın. Likitinizi doldurun. Sonra da kullanabilirsiniz. Asıl önemli sebeplerinden iki tanesi buydu arkadaşlar. Ama tabii daha birçok sebep var. Yani şimdi e, örneğin bu cihazı elli wattta kullanmanız gerekiyor. Siz bunu yetmiş seksen wattta kullanırsanız, yani wattından fazla olursa yine sıçratmaya neden olabilir. O yüzden wattını da tellerinizin O H M derecesine göre buradan wattınızı ayarlayacaksınız. Onunla ilgili de yine tel yapımıyla ilgili videomuz var.
O videoyu da izleyip oradan detaylara bakabilirsiniz. Onun dışında e, kullandığınız likit önemli. Bunların da e, raf ömürleri oluyor. Belli bir raf ömürleri. Bizim kullandığımız likitlerin ortalama bir yıl raf ömrü oluyor. Ama bazen bazı likitler biraz daha kalitesiz olabiliyor. E, daha üç ayda, iki ayda, bir ayda bile bozulanlar olabiliyor. Hava durumuna göre de tabii bu değişiyor. Oda sıcaklığında saklamanız gerekiyor. Dolayısıyla likitlerimizi de e, kontrol edip elden geçirmemiz gerekir. Son kullanma tarihi geçmiş olanları, eskimiş olanları atmalıyız. Bu arada likiti yaparken de tabii likitin yoğunluğu, yani mesela şu an içindeki likitin yoğunluğu hani su gibi de değil, çok koyu da değil. Ortalama bir şeyde bizimki seksene yirmi V G P G oranı seksene yirmi. seksene yirmi kullanıyoruz biz ki ideal olanı budur. Eğer ki siz P G oranını daha düşük seçerseniz bu daha çok suya yakın olacak. Yani V G P G oranı da likit sıçratmasını etkiler. Yani P G oranı çok düşük olursa, atıyorum bu siz doksana on aldınız. doksana on aldığınızda P G on, V G doksan olduğunda bunun e, sıvılık oranı biraz daha suya yakın olacak. Şu anda biraz daha yoğun. E, bilmiyorum videodan fark ediliyor mu? Şu anda bunun yoğunluğu seksene yirmi. seksene yirmide e, tabii hava koşulları da etkiliyor. Eğer çok sıcak bir bölgede yaşıyorsanız, Antalya gibi, ne bileyim doğu tarafında, güneydoğuda sıcak kurak iklimlerin olduğu yerde yaz zamanları biraz daha yükseltmeniz gerekir P G oranını. Yani ben mesela yazın Antalya'da yetmişe otuz kullandığım zamanlar oluyor. Yine seksene yirmi de ideal oluyor. Onun gibi P G V G oranını da kontrol etmeniz gerekiyor. Yani yine genel olarak Türkiye şartlarındaki hava koşullarında aşırı sıcak olmayan yerlerde seksene yirmi ideal olarak kullanabilirsiniz. Bunları yaptınız. E, pamuklamayı on numara yaptığınızı düşünüyorsunuz. Tel güzel. Watt'ını ayarladınız. Watt da güzel. Likiti kontrol ettiniz. Likit de bozuk değil. Hatta yeni yaptınız daha. Likitte sıkıntı yok. V G P G oranı iyi. Her şey on numara görünüyor ama hala mı sıçratıyor? Yine daha yapacağınız alternatifler var arkadaşlar. Onun sebebi de ne olabilir biliyor musunuz? Şimdi şu gördüğünüz, buna biz likiti doldurduğumuz zaman şuradan önce ıslatıyoruz. Pamuklamayı yaptıktan sonra bunu ıslatıyoruz. Bunu ıslatırken burayı çok ıslatmış olabiliriz. Likiti buraya çok fazla dökmüş olabiliriz. O yüzden burası aşırı derecede likit çektiği için e, buradaki likit oranı çok yüksek olduğundan da sıçratır. Her şey tam ama likit oranı şu an burada çok yüksek kaldı. O yüzden ne yapıyoruz? E, cihazımızı e, ters çeviriyoruz tamamen. Likitin hepsinin e, alt tarafta birikmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bekledikten sonra pamuğu yakmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. E, İçindeki biriken likiti ateşleme yaparak buradan üç beş saniye, üç üç beş saniye çok hatta bir saniye iki saniye ateşleme yaparak Alttaki pamuktaki biriken likiti bitiriyoruz arkadaşlar. Ki o pamuğun üzerinde, şuradaki pamukların üzerindeki biriken aşırı yoğun likit azalmış oluyor bu şekilde yaptığımızda. Şu anda likit e, emilimi yapamadığı için likiti şu anda azaltıyor. Likit takviyesi gelmiyor şu anda gördüğünüz gibi. Bu şekilde e, kaç kere yapın? Hani bir saniye bir saniye ya da iki saniye bir saniye beş kere yapın. Ya da az mı geldi sonra bir dahakinde altı kere yedi kere yapın. Ama altı yedide yanabilir. Biraz onu kontrol edeceksiniz artık. Pamuğu yakmadan bu şekilde e, otuz saniye beklemeniz yeterli. otuz saniye içerisinde üç, dört, beş kere en fazla basın. Bekleyin. Daha sonra cihazı hızlı bir şekilde ters çevirip buradan atomizeri ateşlemeden nefes çekin. üç dört kere arka arkaya nefesi çekin. Ateşlemeden çekin. Ağzınıza likit gelecek mi ona bakın. Eğer ağzınıza likit geliyorsa olmamış arkadaşlar. Ter, tekrardan ters çevirin. Yine aynı işlemi yapın. Bu sefer biraz daha bekleyin. Daha sonra yine tekrar deneyin. Ağzınıza likit çektiğiniz zaman ağzınıza likit gelmediğinde sonra yavaş yavaş ateşleme yaparak için. Bu sefer e, azalacak. Yine bunları da yaptınız. Likit sıçratmıyor. İçtiniz, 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 içtiniz. Her şey aynı. Sonra likit eklediniz. Sıçratmaya başladı. Bu da çok soru olarak geliyor. Bunun sebebi de arkadaşlar, birincisi atomizerin sıcak olması. Yani atomizer sıcakken şimdi siz içiyorsunuz, içiyorsunuz, içiyorsunuz. Atomizer ısınıyor, cihaz ısınıyor. Daha sonra da üzerine sıcakken likit ekliyorsunuz. Likiti sıcakken eklediğinizde teller de sıcak olduğu için daha çok pamuk likit emilimi yapıyor ve dolayısıyla pamuklar likit doluyor. Siz de çektiğinizde likiti sıçratmaya başlıyor. Sıçrattığında da ne oluyor? Boğazınıza geliyor, ağzınıza geliyor, öksürüyorsunuz. Ama öksürtmesinin ağırlıklı sebebi likit sıçratması ya da e, nikotin oranının çok yüksek olması, boğaz vurumunun yüksek olması gibi sebepler arasında arkadaşlar. Yani likit sıçratmasının çözümü eşittir öksürtme sebebinin çözümüdür arkadaşlar. O yüzden sıçratma olayını çözdüğünüzde öksürtme olayını da çözersiniz. Tabii bir de şu var arkadaşlar. Eğer sağlık problemlerinden dolayı hafif üşütmeniz vardır, boğazınız ağrıyordur, boğazınızda hafif bir ağrı vardır. Hani normal hayatınızı etkilemiyor. Su içerken falan fark etmiyorsunuz ama yine boğazınızda hafif bir tahriş olduğu zamanlarda bile likit sıçratmasa da dahi öksürtme yapabilir. Burada kanal videomuzu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz başka soru olursa, sizin önerileriniz olursa, eleştirileriniz olursa yorumlarda bunları dinlemeye açığız. Bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.